Katla sitemizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Şefkatli ve bilinçli annelerimiz, çocuklarınızın ve ailelerinizin mutluluğu ve güzel gelişimi için eğlenceli aktiviteler e, sitemizin bu üçüncü bölümünde lale yapacağız. Tabii hemen bir minik hatırlatma yapmak istiyorum. Özellikle çocuklarının yaşları ufak olan e, sevgili annelerimiz, e, bunları yapmak çocuklarınız için çok zor ve e, hatta sizi izlemeleri bile zor olabilir. Ama e, siz de onlara yine e, kağıtlar e, vererek onların rahatça e, yırtarak veya e, top haline getirerek eğlenmelerini sizinle birlikte yapmalarını sağlayabilirsiniz. Yok yapmıyorlarsa da e, benim asıl zaten tavsiyem biliyorsunuz bunları onlara e, oyun için e, yapmanız ve bugünkü lale e, lalelerimizi yaptıktan sonra bir laleci dükkanı açabilirsiniz. Siz de evinizde çocuklarınıza hoş geldiniz diyebilirsiniz. Lalelerim var. Her gün suladım, besledim, büyüttüm. Bakın bir lira, bir lira. E, şu altın gördüğünüz beş lira diye, bir lira diye onları tatlı tatlı bir oyuna davet edebilirsiniz. Hatta böyle oyuncak e, paralar hazırlayıp yine bunlar da e, artan kağıtlardan e, çok kolay bir şekilde üzerine yazarak yaptığım e, paralar. Tabii ileriki bölümlerimizde size cüzdan yapmayı da e, göstermek istiyorum. Çünkü e, cüzdan, para, tabii bunlar hep e, tüm dünyada herkesin, değil mi? Para e, bir numaralı. Tabii benim makalelerimi okuduysanız biliyorsunuzdur. E, insanlar parayı zor, az, e, kötü e, görerek parayı kendilerinden uzak e, tutuyoruz, değil mi? Yani hepimizde olan bir şey bu. E, tabii bunu çocukluktan itibaren yine e, bu güzel oyunlarla bence çok güzel halledebiliriz diye düşünüyorum. Çocuklarınızı böyle parayla tatlı tatlı, e, adil, hak e, bir şekilde hem para kazanarak hem para kazandırarak hem e, böyle ürünler satın alarak, teşekkür ederek, e, buyurmaz mısınız e, diye e, değil mi, tatlı şeyler öğretebiliriz. Çok güzel bir oyun olacaktır. Bu artık kağıtlarımızı da hem değerlendirebiliriz. Ve e, sevgili şefkatli ve bilinçli annelerimiz, şöyle dükkanımızı biraz şöyle şu tarafa e, alarak hemen yapmaya başlayalım. Tabii biliyorsunuz ben genelde on beşe on beş kullanıyorum. Ama bugün e, lale yaparken e, lalenin çiçeği için E, bu on beşe on beşi ikiye sonra tekrar bölerek şöyle e, yedi buçuk santim oluyor. E, kareler kullanıyoruz. E, size göstermek için hangi rengi seçsem diye şöyle bir bakıyorum. Diğer artan renklerimden e, kırmızı yapalım, değil mi? <laughs> Kırmızı bir lale yapalım. Ve e, lalelim, lalemizin sapı için yine e, on beşe on beşlik kağıdımızı şöyle gördüğünüz gibi dörde e, ortaya, sonra şuradan yine ortaya bölerek e, bir tanesini kullanacağız sapı için. Ve şu gördüğünüz yapraklar için de bu kez e, on iki santimlik kare kullanacağız. Bu ölçüleri de vermek istedim ki siz de kendi yapacak, yapacağınız lalelerin ölçülerini ona göre e, ayarlayıp kullanabilirsiniz. Şunları şöyle alalım. Ve lalemizi yapmaya başlayalım. Önce e, lalemizden, çiçeğimizden başlayalım. Bu kareyi şöyle üçgen olarak katlıyoruz ve ütülüyoruz. Tabii biraz <laughs> eğri kesmişsem, değil mi? Böyle e, beyaz da görünebilir. Olsun. Hiç problem değil. Sonra e, şöyle katlayalım. Bunun ölçüsünü göz kararı yapabilirsiniz. Şöyle biraz e, yukarıda olsun ya da şu ortasından da yok değil, şöyle göz kararı yapalım. Sonra da bunu buradan katlıyoruz. Aynı şekilde ve ütülüyoruz. Tabii bu haliyle bile <laughs> gayet güzel bir e, lale değil mi? <laughs> Ama bunu biraz daha e, güzelleştireceğiz. Onun için arkasını çeviriyoruz ve e, az bir şekilde, tam değil, şöyle ucunu şöyle kıvırıyoruz. Hem bu ek katlamalar bir sanki daha bir üç boyutlu görünüm veriyor sanki. Şöyle ve gördüğünüz gibi şu köşelerini de biraz, aslında bence bu haliyle bile güzel. <laughs> Ama şu uçlarını da biraz kıvırıp daha bir e, yuvarlak görünüm veriyoruz. Hem de bir kat almış oluyor. Ve işte böyle lalemiz hazır. Kırmızı lalemiz. Gelelim e, lalemizin sapına. Onun için de e, şöyle orta Ya katlayıp ortada böyle bir iz, kat izi yapıyoruz. Ve ardından iki taraftan da ortaya kıvırarak ütülüyoruz. Ve sonra e, bunu tekrar katlıyoruz. Bu da bizim sapımız oluyor. Tabii e, ben yine biraz e, yapıştırıcı kullanıyorum ki güzel olsun. Lalemizin de sapı şöyle ve bunu kuruması için şöyle e, bir şeyin altına da koyabiliriz. Bir mandal da kullanabiliriz. Şurada biraz beklesin. Ve gelelim şu e, yapraklarımıza, lale yapraklarımıza. Bunun için de on iki santimlik demiştim. Onu yine üçgen katlayalım. Ve ütüleyelim. Ve açtıktan sonra şurayı yine katlıyoruz. Uçurtma gibi farkındaysanız. Şuradan da katlayalım. Ve şu kısmını üç eşit parça gibi düşünüp şöyle beyaz ve yeşili sanki eşit yaparsak üç parça gibi olacak değil mi? Katlıyoruz. Aynı şekilde buradan da. Çok güzel. Ve bu halde şu iki köşeyi içeri katlıyoruz. Bakalım eşit olmuş mu? Evet. Bu birincisi. Bir tane daha yapalım. Yine aynı şekilde üçgen yapıyoruz. Açıyoruz ve şu iki tarafından uçurtma gibi katlıyoruz. Çok güzel. Ve yine burayı üç eşit parça gibi beyaz ve yeşili eşit katlarsak o üç eşit parça gibi oluyor. Bu taraftan da ve yine şu iki e, hatta eşit yapmaya çalışayım. Aynı olsun. Şöyle onunla aynı olması için <laughs> bakalım olduğu kadar diyelim.
Şöyle bir de şu taraftan bakalım ve katlıyoruz ve bunları şöyle iç içe geçirelim ve daha önce yaptığımız, o yapışmış galiba oraya. <laughs> Şöyle onu da içine alalım ve lalemizi de şöyle yapıştıracağız. Hemen açıp yine yapıştırıcımızla şöyle, tabii şunu da yapıştıralım. Şöyle ve e, şuraya da yapıştırıcımızı sürelim. Tabii daha az kullanabilirsiniz. Ben biraz e, çok mu kullandım? Şöyle güzelce şekilde verelim. Hem böyle üç boyutlu gibi e, oluyor. Ve lalemizi de yine şuraya biraz yapıştırıcıyla tutturalım ve kurumasını bekleyeceğiz. İşte böyle ve hepsini şöyle şu taraftan kurutayım. Çok güzel bir lalemiz daha geldi. İşte böyle e, sevgili arkadaşlarım, şefkatli ve bilinçli annelerimiz, bugün de lale yaptık ve laleci oyunundan bahsettik. Dördüncü bölümümüzde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.